Antik çağlardan itibaren Ankara şehrinin içme suyu, Elmadağ yamaçlarındaki doğal su kaynaklarından karşılanır. Mamak Kıbrısköy Deresi Vadisi'nde kayalar yontularak su kanalları yapılmış ve taş künklerle şehre su getirilmiştir. Vadide antik çağların izlerini taşıyan iri kaya kütleleri görülmeye değer. Çeşitli bitki türleri, jeolojik ve arkeolojik değerleriyle keşfedilmeyi bekleyen Kıbrısköy Vadisi doğal sit alanıdır. Elmadağ yamaçlarından beslenen Yunuslar ve Bayındır dereleri dar ve dik vadilerden akarak Mavi Göl'e ulaşır. Destan kahramanımız Seyyid Battal Gazi'nin babası Seyyid Hüseyin Gazi'nin türbesi, kendi adını taşıyan Hüseyin Gazi Tepesi